Bismillahirrahmanirrahim. Karı koca arasında dikkat edilmesi gereken bir takım hususlar var. Evli olan kardeşlerimizin kadınların kocalarına karşı, erkeklerin de hanımlarına karşı sorumlulukları var değerli kardeşlerimiz. Birkaç maddeyle bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Diyor ki, birincisi, eşler aralarında samimi bir sevgi ve saygı oluşturmak zorundalar. Yani eşler birbirlerini sevecekler ve birbirlerine karşı saygılı olacaklar. İkincisi, erkek evin dış işlerini düşünmeli, çalışıp çabalamalı. Evin her türlü ihtiyaçlarını gidermeli. Bununla beraber kadın da kocasına sevgi ve saygıyla bağlanmalı. Evin içindeki işlerle, çocukların eğitimleriyle ilgilenmeli. Üçüncüsü, erkek hanımına din hususunda şayet eksikleri varsa her hususta yardımcı olmalı. Eğer biliyorsa kendi öğretmeli, bilmiyorsa hanımının dinini öğrenebileceği yerlere gitmesine müsaade etmeli. Yine değerli kardeşlerimiz, beşincisi, hanım beyinin kazandıklarını asla israf etmemeli. Çarçur etmemeli. Altıncısı, kadın kocasının istemediği yerlere kesinlikle izinsiz gitmemeli. Son olarak yine izinsiz ve lüzumsuz bir şekilde evden çıkmamalı. Kadın kocasının haklarına riayet etmeli, erkek de hanımının haklarına riayet etmeli. Bilmek lazım ki değerli kardeşlerimiz, aramızda sevgi, saygı, sabır ve sadakat olursa evlilikler güzel bir şekilde devam eder. Hem bu dünyamız hem ahiretimiz mamur olur. Ama Allah muhafaza eylesin, sevgiyi, saygıyı, sabırı ve sadakati terk edersek bu dünyada da sıkıntıya gireriz, ahirette de sıkıntıya gireriz. Bizim erkeklerin unutmaması gereken bir şey daha var. Her başarılı erkeğin arkasında kıymetli bir eş vardır. O yüzden eşlerimizin fikirlerine kıymet verelim, onlara değer verelim, sevelim, onlar tarafından da sevilelim inşallah. Allah-u Teala Hazretlerimiz bütün evli kardeşlerimize hayırlı geçimler nasip eylesin. Bekar olan kardeşlerimize de hayırlı eşler nasip eylesin. Çoluğumuzu çocuğumuzu hayırlı eylesin. Amin. Allah'a emanet olun.